Sinema severler ekran başına. Vizyona girmeye hazırlanan ve vizyondaki filmleri sizin için araştırdık. Hazırsanız koltuklarınıza yaslanın ve sizler için seçtiğimiz filmleri tanımaya başlayalım.
Ve hepsinden öte.
Bonjour izleyicilerine ilk önereceğimiz film Heidi. Bir dönem çizgi filmleriyle hayatımıza giren Heidi, beyaz perdeye çıkmaya hazırlanıyor. Çok yakında vizyona girecek olan filmin konusu ise şöyle. 8 yaşında İsviçreli yetim bir kız çocuğu olan Heidi'yi teyzesi dağ evinde yaşayan dedesine bırakır. Daha sonra teyzesi Heidi'yi Almanya Frankfurt'ta varlıklı Sesemann ailesinin evlerinde yaşaması için dedesinden ayırır. Heidi, Sesemann ailesinin yanında korunaklı bir şekilde ve tekerlekli sandalyeye bağlı olarak yaşayan Clara'ya refakatçilik yapar. Her zaman için dedesini ve dağ evindeki yaşantısını özleyen Heidi, mutsuzluğuna rağmen her durumun olabildiğince en iyisi olmasını sağlar. Joanna Spinney, aynı adlı klasik romanından uyarlanan filmin yönetmeni Alan Gassner.
Hayatlarımıza dokunan bir hikaye.
Bir diğer filmimiz ise Deli Ormanlı. Deli Ormanlı lakabıyla bilinen Savaş Türk Yılmaz, Avrupa şampiyonluğu olan bir milli boksördür. Eşini kaybettikten sonra ringleri terk eden Deli Ormanlı gerçekten sırra kadem basar. Fakat annesinin geçirdiği rahatsızlık nedeniyle tedavi masrafları kabarmıştır. Fakat bulmak adına ringlere geri dönme kararı alır. Hülya Yiğit ise Deli Ormanlı'nın arkasındaki hikayeyi merak ederek savaşın peşine düşen bir televizyon gazetecisidir. Deli Ormanlı büyük final maçına hazırlanırken onun ve Hülya'nın bu yoldaki en büyük engeli ise ünlü menajer ve mafya babası Tahsin Kara'dır.
Biz şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Başrollerini Sarp Leventoğlu, Birce Akalay ve Gürkan Uygun'un paylaştığı filmin yönetmenliğini Murat Şeker üstlenirken, senaryoda Şeker'le yine Ali Tanrıverdi'nin imzası var.
Selamun aleyküm.
Sizlere önereceğimiz son film ise A Walk in the Woods, Hayatımın Yolculuğu filminin konusu şöyle. Ünlü bir gezi yazarı olan Robert Redford, Britanya'da 20 yıl geçirdikten sonra ülkesine dönmüş, son 10 yıldır New Hampshire'daki eşi Catherine'la huzurlu bir hayat sürmektedir. Günün birinde yeniden seyahat ruhu uyanan Bryson, 3500 kilometrelik meşhur Appalachian yürüyüş patikasını kat etmeye karar verir.
Yeah, me too.
Jesus. If they come for us, play dead.
F theirs. If they come for us, we are dead.
Well, they say the Appalachian Trail's like life. You don't know what's going to happen next.
Eşi onun yalnız gitmesine razı olmaz. Bryson'la bu yolculuğu paylaşmaya hevesli tek kişi eski arkadaşı Stephen Katz olur. Ancak ikisinin macera anlayışının oldukça farklı olması bu yolculuğu tuhaf ve zaman zaman komik bir hale getirecektir.
You know what your problem is? You're too fat.
Look at this. We're not even halfway there.
No way that's to scale.
Map to scale. That's it. New plan.
It's my old pup tent.
Filmin yönetmenliğini Ken Kwapis yapıyor.
Never better.
You guys camping here?
No, we live here.
Sizleri her hafta en güzel, en kaliteli ve en keyifli filmlerle buluşturmaya devam edeceğiz.
Hoppa!
Canavar deri değiştiriyor.
Midem bulandı.